Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Dışişleri Bakanlığı bütçesinin merkezi bütçe içindeki payı binde iki virgül beş ve hariciyemizin Diyanet İşleri'nden küçük bu bütçeyle genel bütçelerinin yüzde birden fazlasını alan Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülke hariciyelerinin etkisini kırıp da Türkiye'yi yönlendirici aktör yapması bekleniyor. Fıkra bu kadar. Sayın Bakan, Doha'da dediniz ki Trump'ın yapmak istedikleri Türkiye'nin hedef ve çıkarlarıyla büyük ölçüde örtüşüyor. Türkiye Gazze'yi bir Orta Doğu Rivierası'na mı dönüştürmek istiyor ki örtüşsün yapmak istediklerimiz bizim Trump'la? Binlerce Filistinlinin can verdiği toprakların üzerinde golf partileri mi vermek istiyor Türkiye? Tam olarak nerede mesela? Barış Pınarı'nı yaparsanız Türkiye ekonomisini yerle bir ederim de mi? Türkiye'nin istihbarat erişimini engelledik de mi? Terörist Mazlum Abdi'ye general, Sayın Cumhurbaşkanı'na aptal olmadı mı? Hileli seçimleri herkesten iyi bilir de mi? on üç yıl namaz kılmayı ancak hayal edebildiğiniz Emevi Camii'nde Eşşara Kod adlı Colani'ye yaptırılan fetih şovunda mı? Nerede örtüşüyoruz biz Trump'la? Müstemleke valisi kılıklı Tom Barrack Suriye için federal model tesis edeceklerini söylüyor. Hadsizliği bir yana güvenliğimizle doğrudan ilgili Suriye'nin toprak bütünlüğü tezimizden vaz mı geçtik? Hatay'ı Suriye'ye terk etme kararı mı aldık? Lozan'ı yırtıp attık mı o müstemleke valisinin rehberliğinde? Veya Y P G'yi bir terör örgütü değil de müttefik olarak mı görüyoruz ki örtüşebilsin Trump'la isteklerimiz bölgede? iki bin yirmi altı bütçe sunuşunuzda Sayın Bakan, komisyonda İsrail'in Gazze'ye dönük zulmüne sekiz yüzden fazla sözcük ayırdınız. İsrail'le Hazar'dan Akdeniz'e uzanacak işbirliğiniz hayırlı olsun bu arada. Burada bunu ifşa ederken can veren Hasan Bitmez'i de bir kere daha rahmetle anıyorum. Ama Sayın Bakan, Türkmen kelimesi sadece bir kere çıktı ağzınızdan. Onda da biz sizden Kerkük seçimlerindeki usulsüzlüklere karşı, demografik dönüştürmeye karşı baskı beklerken siz seçimden duyduğunuz memnuniyeti ifade ettiniz. Bir kere Uygur Türkleri dediniz ve biz sizden en az Doğu Türkistan Türklüğü'nün feryadı kadar yüksek bir itiraz beklerken Birleşmiş Milletler Uluslararası Ceza Mahkemesi nezdinde girişim ilanı beklerken siz düşük bir tonda geçiştirdiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni suç banliyösüne çevirenlere oranın değneksiz köy olmadığını hatırlatmanızı beklerken siz adadaki gerçeklere uygun çözümden bahsettiniz ama keşke kimin gerçeklerine, hangi gerçeklere, hangi tarafın gerçeklerine onu da söyleseydiniz. Batı Trakya Türklüğünü bir kere andınız. Biz sizden Yunanistan'ın AHİM kararlarını hiçe sayan eylemlerine karşı mücadelenin bayraktarlığını beklerken siz tabii AHİM kararlarına bizatihi uymayan bir hükümetin bakanı olarak Veya Avrupa Birliği Başkanlığı'nın genel bütçedeki payını Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün altında bırakarak zaten bu alanlarda bir iyileştirme önceliğiniz olmadığını açık ettiğinizden olabilir. Tepkiye değer görmemiş olabilirsiniz ve Patrikhane'nin ekümenik ünvanıyla faaliyet yürütmesine dini konu deyip göz yumdunuz. Peki kendi ülkemizde Ruhban Okulu'nun iki bin yirmi altı Eylül'ünde açılacağı bilgisini bir müstemleke valisinden öğrenmiş olmamızı da mı sorun etmediniz? Tıpkı Barzani denen sıfatsızın silahlı peşmergeleriyle girdiği ülkemizde meydan okumasını etmediğiniz gibi. Sayın Bakan, bakanlığınız bu kepazeliği değil de Barzani'nin ofisinden Cumhur İttifakı'ndaki ortağınızı hedef alan açıklamaları kabul edilemez buldu. Bunun farkında mısınız? Hatırlatmak isterim, siyasilerin değil devletin onurunu korumak sizin asli göreviniz. Velhasıl bütçeniz bizim açımızdan Türk için değildir, Türk tarafından olduğu şüphelidir. Bu sebeple İYİ Parti olarak biz hayır diyeceğiz. Bu hayır belki genel kuruldan geçmesini engellemez ama Adriyatik'ten Çin Seddi'ne umudu yeşertecektir soydaşlarımızın yüreğinde. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.